Hepinize merhaba, ben Kadir. Bugün sizlerle birlikte nasıl YouTube mobilden canlı yayın yapılır, telefondan canlı yayın yapmayı size göstereceğim arkadaşlar. Videoya geçmeden önce kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın ve sorularınızı yorum kısmında belirtin ve hemen videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, açıklama kısmında vermiş olduğum linke basarak Do Recorder programını indiriyoruz arkadaşlar. Size canlı yayın arkadaşlar bu programdan göstereceğim. Bu programda arkadaşlar değişik özellikleri de var. Canlı yayın yaparken işinize yarayacak. Ve şimdi bu programı nasıl kullanacağım, uygulamamıza girdik.
Arkadaşlar geçelim.
Söylemiş olduğum gibi bir şey yapamadıysanız yorum kısmında belirtmeyi unutmayın. Arkadaşlar evet, önünüze böyle bir sayfa geliyor. Buradan arkadaşlar siz video kayıt da alabilirsiniz. Mesela bir video mu çekmek istiyorsanız buradan çekebilirsiniz. Bu live arkadaşlar canlı yayın yapıyor. Bu en üstteki de işaret video çekmenizi sağlıyor ve kayıtlarınız burada gözüküyor. Burada ayarlar var. Video kalitesi var. Siz arkadaşlar video kalitesinizi internetiniz iyi ise 1080p yapın. 720p arkadaşlar iyidir. Böyle ses açık mı açık var arkadaşlar. Güzel özellikleri var. Burada facecam'i var. Göstereyim. Arkadaşlar ekran görüntüsü, fırça. Bu güzel bir program arkadaşlar. Şimdi bu işarete basıyoruz. Buradan live var. Live'a basıyoruz arkadaşlar. Buradan bir platform seçin diyor. Biz YouTube'a yapacağımız için YouTube'u seçiyoruz. Görüyor arkadaşlar, ben en son PUBG canlı yayın yapmıştım. Buraya geliyorsunuz arkadaşlar. Canlı yayınınızın ismini yazıyorsunuz. Önceden size şey diyecek, hesap seçtirecek. Siz Google hesabınızı seçin. YouTube hangi hesabınıza bağlıysa buradan yazın. Diyelim PUBG canlı yayını çekeceksiniz. PUBG Mobile canlı yayın yazın. Açıklama ekleyin. Herkese aç falan. Burada arkadaşlar bir diğer özellik de buradan ayarlar sekmesinin yanında bir tane işaret var. Ona basıyoruz. Buradan arkadaşlar biri sizin kanalınıza abone olduğu zaman ekranda ismi çıkıyor. Nasılmış size bunu göstereceğim. Böyle görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar burada sesli uyarı var, uyarıları var. Arkadaşlar bunu açtığımızda böyle oluyor. Sesli uyarı diyoruz. Abonelik uyarısı. Burada arkadaşlar biri abone olduğunuz zaman canlı yayında biri kanalınıza abone olduğu zaman ekranda ismi çıkacak ve hangi sesi kullanmak istiyorsan onu seçin. Ben bunu kullanıyorum, göstereyim size. Bu ses arkadaşlar. Böyle buradan bağış da yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Bağışı da göstereyim size.
Bağış linki de ekleyebiliyorsunuz. Diğer kişiler size bağış gönderebiliyor. Buradan tabi arkadaşlar kart numarası falan istiyor sizden. Hedef yapabiliyorsunuz. Böyle görmüş olduğunuz gibi bir hedef, abonelik hedef miktarı. Ben 10 yaptım. Bunu 15 yapalım. Böyle arkadaşlar, siz buradan istediğiniz setin hangisini yapmak istiyorsanız bağış hedefi de seçebiliyorsunuz. Başka ne vardı? Süreyi arkadaşlar, abonelik olduğu zaman kaç saniye ekrana dursun. Bir de şöyle bir özellik var arkadaşlar. Şu an arkadaşlar bu görmüş olduğunuz gibi sizin ekran. Bunu kendi ekranınıza göre ayarlayabiliyorsunuz. Görmüş olduğunuz gibi burada Kinger 99 kanalınıza abone oldu. Bu Kinger yazısı abone olan kişinin ismi çıkacak. Tamam diyoruz. Buradan arkadaşlar izleyicinin ekranında nasıl gözükmesini istiyorsanız, izleyicinin ekranında diyelim bu işareti buraya koymak istiyorsunuz. Bunu da böyle. Bu sizde gözükmeyecek ama izleyicilerde gözükecektir. Böyle. Sonra her şey ayarladıktan sonra başlangıç diyoruz. Küçük resim ayarlıyoruz. Ve canlı yayınımıza başlıyoruz. Arkadaşlar umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Yapamadığınız bir şey varsa yorumlara yazabilirsiniz. Kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.